Bu da canlı yayın izleyicilere gelsin. <laughs> Tolunay sen ne yapıyorsun Tolunay?
Karate kırık.
Sorry sorry sorry.
Ulan Tolunay.
Aga oluyor bazen be.
Öldürdün beni, öldürdün beni.
Şey canlı yayın kazaları.
Hemen birini almam lazım.
Son 30 saniye.
Bombayı kır bombayı. Gelemedim ki burada. Sağınızda var sağınızda.
Süpersin. Halit solda, Halit solda, Halit solda, solda, Sage orada.
Görüş kısıtlanıyor.
Kılav'ı gördün.
<laughs> Ali ne yazmış? Halit Saydaş'tan yazmış.
He gördüm ya.
Gizlice bakma. Bir düşman kaldı.
Helal. Hüseyin iyi ya.
Hüseyin iyi maşallah var.
Kaç vurdu hadi.
Lan.
Helal.
Bıçak atacaktım.
Smoke var.
Son 30 saniye.
60 Killjoy. 60 Gekko.
Spike yerleştirildi.
60 Cypher. Artık siz yap.
Ya of.
Helal.
Abi ben Gekko'ya uyuz oldum.
Helal.
Acayip uyuz oldum bu arada ya. 67 Sage.
Yo 60 vurdu. A'ya git Halit. A'ya git Halit.
Artık bizi ezmelerine izin vermeyelim. Gizlice bakmak yok.
Abi açılma. Yasin
Abi
Kendi A
abi.
çık oradan Tomay abi.
tarafında bir şeydeler. Tamam tamam ben şey yapıyorum. Geliyorlar.
Ama
A.
Sis atıyorum.
Kapıya keşke. B'den ayrılmayın abi, kapalı zaten.
Bekliyorlar şu an.
bir kişi kalsın böyle ya.
Bir kişi beklesin B'de.
Mid bakıyor biri.
Burası burası burası.
Yasin B mi?
Dedim ki B.
Ya.
Vay arkadaş ya.
Biliyorum ki böyle bir şey yapacaklarını, yumuşak çünkü.
37 Clove.
Düşman yerde.
Ne vardı? Spectre mı Yasin?
Hı hı.
Aynen.
Solu kapadım.
Spike yerleştirildi.
Öl öl.
Hiçbir silah yokmuş ya.
<laughs>
Ah be.
Abi
Kapalı ora, kapalı ora,
Ben buradan
2 2 site'larda 2 2 durun ya.
kapalı ora Ali.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum bu ulti açtı ya.
geri niye çıkamadım abi? Geri niye çıkamadım ya?
Ha.
Tamam çok güzel.
Gel lan.
Süpersin.
Evet.
Ha. Attım.
At.
Burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh be. Nereden vurdu beni?
Evet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet.
Gittim mi sandınız?
Gerek yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet.
Çok iyisin.
Ya. 141.
Vay Killjoy'a da 80.
Oha, hepsi oturmuş.
Oha.
Abi ya.
Abi hepsi oturmuştu.
Ay kanka 92 yedi Killjoy.
Hepsi oturuptu tabii.
Halit bu eli aldın aldın.
Neredesin lan? Buna kodumun ya.
Enayi. Yenildik arkadaşlar. İlk canlı yayınımızda mağlubiyet.
Enti enti.
Yapamıyorum be.
Dermansın her derdin.
Kardeşim kendi evinde oğlum.
Bak bak. <laughs> Çocuğu zorbalıyorsunuz diyor.
Ha.
Abla zorbayla çalışıyor. Başka türlü çalışmıyor. Zorbalamazsak çalışmıyor adam.
Ben alışım Beyhan abla.
Tolunay'ın kardeşi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha.
Kardeşi.
Sağ tarafta abi. Direkt orada Reyna. Sağ tarafında.
Helal abi.
Helal Yasin.
Oynadık be Yasin abim.
Para atın arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Para adına arkadaşlar.
Bunu yapmaya hakları yok.
Bak abi.
Ultim hazır.
Helal.
Spike A'da düştü.
Ya.
Lan nasıl yakalandın? Peşinden geliyor.
Açıldı açıldı.
Hadi seni kaldıracağım şimdi, bekle.
Bizim base'den dolaşaydın ya abi.
Dönme dolap.
Biraz zekilerse beni burada bekliyorlardır.
Spike yerleştirildi.
Görevin daha...
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Ama o da A'ya girdi, A'ya girdi.
Bela.
Öf.
Bella bebeğim.
Aa, bela şekli ha?
Öf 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 öf.
Bela şekli.
Allah. Ya seni nasıl
İkisi de solunda lan. Helal.
Spike A'da düştü.
Tam Spike.
Abi adamlar giriyor, arkasını dönüyor Neon ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapacağız bu ne onu? Aha.
Abi tam arkama döndüm. 3 kişi gelmiş oradan.
Ama bekledin bekledin.
Geldiğim adamlar gitti.
Düşman yerde.
Ya
Timing yedi.
Evet.
ya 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 ya.
Kim?
Ya kendimize yapıyoruz be yayını. Parayla işimiz yok değil mi lan?
Aynen çingene hesabı.
Kim burada dileniyordu?
He.
Gürkan kim abi Gürkan? Gürkan.
Arkadaşım benim.
Arkadaşım dedi ya.
Yok sana ne?
Ha benim mi?
Sana ne?
He.
He ne meraklısın.
Soruyorum.
Abi beni kaldırsana gidip.
Aha Aysu beni aldı.
Beni kaldırsana beni.
Ah ulan ah ulan ah ulan. Hop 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 hop.
Nereye gitti lan?
Ultim hazır.
Can ver.
Ay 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 burada.
Tara duvarı.
Sonlarına sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum.
Aldım onu, aldım.
Çok güzel, çok güzel. Tamam, girdiniz abi.
Bariyer
Adamı
Bir düşman kaldı.
yerleştirildi.
destekleyin, adamı destekleyin hadi.
Spike kuruldu.
Çetekilere gelsin.
Ta B'de galiba adam.
Tek mermi tek.
Bu çetelere gel.
Oha.
Yasin niye öyle yaptın?
Gözlerini kapatalım.
Çete gelsin bu çete
İçeride içeride.
Aldınız aldınız.
gelsin.
İzle beni. Emir vurma Emir. Dur.
Emir vuramaz zaten, 7 canı var.
Halit sen burada ölecek misin?
Sen git Emir, arkaya git.
Halit burada ölecek. Halit burada ölecek. Ben öyle hissediyorum. Heh.
Ya sessiz abi ya. <laughs> Heyecanlandırma beni.
Alt alt geliyor galiba.
Helal.
Helal.
Hepsi gitti.
Bak orada dursaydı ölecekti eminim.
Ama ben
Ya abi bana hep bu adam niye hesaplı ya?
Oğlum nereden vuruyor seni? He?
Hüseyin nereden ölüyor?
Dumbledore.
Düşman var.
Dumbledore abi. Ama ölmüş zaten.
Dumbledore mu? Oğlum Phoenix arkada bizim site'da ya.
Dumbledore.
Dumbledore.
Öf öf.
Olur mu lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum.
Spike A'da düştü.
Oo, duvar duvar yedim.
<laughs> Kanka nasıl duvardan?
Emir aldın maçı.
Baksana duvara bak.
Silah geçiyor.
Görüş kısıtlanıyor.
Kim kimi aldı?
Dinlemedeyim. Hareketleri kısıtlandı.
Sage burada.
Var ya.
Ya.
Can var mı can?
Bariyer kuruldu.
Sage. Can var mı?
İyileştiriyorum. Spike kuruldu.
Bakın arkaya durmak zorunda kalıyorum.
Tamam, nice nice, güzel.
Kaçış yok.
Ya bu
Ya hayır.
120 Clove arka bak abi trap atsanız ölmeyeceğim ya.
Yapma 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 yapma.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Arkan geldi Yasin.
Ultim hazır.
Yasin arkan.
Oo.
Sonlarına sürüklenecekler.
Clove 120.
Helal.
Yasin abi sal. Bak arkaya duvar koysan abi yemin ederim bak ölmeyeceğim.
Bir düşman kaldı.
Mal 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 mal.
Şeyi de çözemiyor daha.
Patla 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 patla.
Patlamadı.
Ben adam arkadan geldi vurdu.
Bak ben şurayı kapadım bak. Haritayı aç. Ben burayı kapadım bak. Arkayı da tutun ha bir zahmet. Burayı ben kapamışım. Burayı Sage kapamış. Hala burada dolaşıyorsunuz şuralarda.
Abi öyle değil. Diyor kapat demiyorum diyor.
Tamam bitti gitti gitti ya. Ne abarttın?
Lan oğlum bir şey söylüyorum.
Oha lan.
Abi bu adam.
Ölümüne saldırıyor lan. Bu ne lan? Buranda al. Tolunay abi sana bir MP atacak.
Bir düşman kaldı. Üç can.
Bak bak Spike'ı nereye kurmuş? İbne Sage'e bak.
O kesin Fate de orada.
Fate de orada içerideler ya.
İçeride içeride.
Nasıl çıkayım ben?
Çıkma.
Kıracaksın.
Hadi artık ya.
Sağında. Sağında. Ha yok. Bak bak bak. <laughs> Çözdün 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 çözdün, helal olsun sana.
Helal lan.
Bir BP.
Tek tabanca.
Bir BP.
Tolunay bir FF şey
Kalbim.
Gidiyorum.
yolla koçuma.
Nasip be nasip, her şey nasip.
Abi. Yolla.
At onu bana at. At şu silahı.
Yollayacağım.
Silahı at bana.
Yo. Ben de yaptım.
Niye?
Bana da atmadı.
Silahı bana at.
Yo.
Niye abi niye?
Atma at.
Vandal atacağım sana.
Ha.
<laughs> Yavşak.
Ya oğlum bir yayıncı bir adam sorgulanır mı niye diye.
Yavşak. Bitti.
At diyorsa at.
Bitti. Benim için bitti artık.
Peki.
Ghost vs orada jette Clove arasında Clove aldım.
Şimdi güvendim sana gel yardıma Jet'le kulov arasında bulov arasında diye bağırıyor.
Kaçış yok.
Oğlum. Tolicim burada önünde. Rip önünde.
Uzundalar ikisi de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldım.
Bir düşman kaldı.
Kör oldum kardeşim.
Çek can, çek can, tamam.
Spike A'da düştü.
Phoenix orada.
Ne görecekler ki?
Spike önünde zaten.
Gördün. Solda. Solda.
Kör at. Kör at.
Abi
Bekliyorum.
Oğlum solda solda.
Körü bitti, körü bitti. Körü bitti onun.
Tek tabanca.
Helal çocuk sana.
Bu be.
Kendimi
Demedeyim.
Ay bir şey var.
Hareketleri kısıtlandı. Ses sensörü aktif.
Enayi eşek ya.
A atıyorum.
Anca boş boş yapıyor.
Oturuk.
Ya.
Hareketleri yük kalmadı. A atıyorum.
Oldum be.
Geldi geldi. Yasin.
Ultim hazır.
Solda uzunda da varlar.
Sonlarına sürüklenecekler.
Orbalıyor. Hadi be.
Hedefi çekiyorum.
Yakaladım be.
Çok güzel, kır duvarı, kır duvarı.
Hedef kaçtı.
Bu çocukları Odin'le
Çözdüler ya.
Spike
B'den
Hala sövüyor ya.
yerleştirildi.
geliyor, B'den geliyor, B'den geliyor.
Spike nerede?
B'de Fed vardı.
Hayır sen ne zaman gibi?
Ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ulan böyle bir kahpe takım olabilir mi?
Kaldırdı. Double şeyde Heaven'da. B Heaven.
Sensöre takıldı.
Arkamda.
Arkanda adam var.
150 kişi var.
Solun da var.
Helal lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi Yasin abi böyle olmaz ama.
Has be.
Kaçış yok.
Çöz.
Oturdu. Çözdü, çözdü, çözdü abi.
Tamam bırak.
Sus biraz.
Spike'ı.
Ne gör?
Git götür git götür.
Abi doldur hemen.
Git.
<laughs> Helal lan.
İşe yarayacağını.
Siper oldu adam.
Kaç artık. Kaç artık kaç.
Harbi mücadele ettim orada, gördün mü?
<laughs>
Ya Halit.
Of
Etten
Bir şey
ölmedim.
duvar ördü ya.
ya.
Ne var ne?
Vandal Vandal.
Adam yanlışlıkla vurdu, Allah çarpsın ya.
Son 30 saniye.
Yes be.
Çocuk çok geriyor beni ya.
Helal lan sana.
Kur'an çarpsın bak. Vuramayacakmış gibi hareketler yapıyor.